Merhaba, herkese iyi akşamlar. Bununla herkesin bir sorunu var galiba. Herkese çok teşekkür ederim. Bu kanalı ve bu mikrofonu ulaşacağı kitleler açısından çok güçlü bulduğum için size çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Köpeğim Karabaş. Çünkü tüm dünyanın Karabaş'ı bilmesi gerekiyor. Sokaklarda onun kadar şanslı olmayan bir sürü canımız var. Evet, dünyanın bir ucunda acımasızca katledilen bebekler varken ben köpeğimden bahsediyorum çünkü biz vicdanlı bir milletiz. Köpeği insandan kutsal sayıyoruz çünkü biz merhamet duygusu yüksek bir milletiz. Ha bir de Disney Atatürk filmini kaldırdığı için sesimi çıkarmıyorum. Ama siz burada Atatürk'ü andığınız için ellerim kızarana kadar alkış tutup bağırarak 100. Yıl Marşı'nı söylüyorum. Çünkü ben özgürlük adı altında ülkemde çığlıklar atarken burada bir kuklayım. Alkışınız niye kesildi? Siz de aynısını yapmadınız mı? Siz de ödülünüzü aldıktan sonra katledilen insanlar hariç her şeyden, herkesten bahsetmediniz mi? Türkiye'de ünlü olmak demek kariyeri uğruna milletine sırtını dönen, değerleriyle aşağılandığı toplumun alkışlarıyla yükselen biri olmak demek. Ve biz buyuz.